Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Techno Craft bölümüyle karşınızdayım. Ee, ben aslında bu bölüm çekmeden önce bir sürü bölüm çektim açık konuşmak gerekirse. Fakat bölümlerin hiçbirinde düzgün motive olamadığımı fark ettim. Ve bu yüzden de bu bölümü çekeceğim ve diğer bölümleri yayınlamayacağım. Ama fakat size ne yapacağımı teker teker anlatacağım. Gençler, ben siz yokken, daha siz izlemediğiniz kısımda yaptığım şeyler: böyle bir alan kazıdım, buraya elektrik çektim. Ee, sistemimizin nasıl çalışacağını size hızlıca anlatıyorum. Ee, Creeper abicim. Kardeş git. Git. Hayır. Ee, gençler şimdi burada taşlar gelecek. Bunu açtığımızda ben şu an şalteri kapadım. Ee, taşlar gelecek. Taşlar burada kırılacak ve gravel olacak. Ve daha sonra da iron ya da şöyle yazalım gençler, direkt kısaca. Piece yazalım. Gördüğünüz gibi burada iron ore piece var. Nasıl yapılır? Gravel'ı flint stiffened mesh'ten geçirdiğimiz zaman bize bunları veriyor. Burada yüzde on, burada yüzde on beş şans ve burada bize zümrüt ve diamond çıkma ihtimali bile var. Biz bu yüzden iron'ı yapmayı düşünüyorum. Iron yapmamız da hiç de zor değil. Ben e, zaten mesh hazırladım. Ama ben flint hazırladım. Bu yüzden gençler bu flint'i ilk önce bir kullanacağız. Ve buradan bir sürü demir çıkaracağız. Sonradan gelen şeyleri E M C'ye çevirip bunun iron'ını yapacağız. Ee, böylece sistem çalışıyor mu diye test etmiş olacağız. Siz siz yaptığım bir de bu var. Autosieve zaten. Bunu anlattım size. Bu makine. Şu makine yani. Bunu yaptığımız makinenin otomatik hali. Evet, şimdi bize extractor lazım. Buraya hızlıca yazıyorum. Bu, bu bölüm çok motiveyim gençler. Extractor ee, bir dakika, yanlış yazdık. Conveyor yazalım. Conveyor. Ee, extra, extracting conveyor. Şimdi gençler e, Iron Mechanical e, şey. Bunun için ben bunu yapmadım mı? Bir dakika ya. Hop. Koşalım direkt eve. Hoppa. Ee, extracting conveyor belt. Bu. Bu. Ben hammer yaptım diye hatırlıyordum. Ama yapmamışız. O zaman yapalım. Aa doğru. Aa, yok, yapıyoruz. Ha, yaptım. Ne oldu şimdi? Tamam. Bum bum bum. Ben yaptık diye hatırlıyorum ama neyse, tekrar yapalım. Gerekir zaten eninde sonunda. Bunu yaptık. Mükemmel. Ee, şimdi Treated Wood Planks. Şimdi buraya geleceğim. Treated Wood Planks'i e, gençler yapmamız açıkçası oldukça zor. Neden zor? Hemen anlatıyorum. Ee, bir dakika, biz tekrar bir bakayım. Şöyle.
Ee, bu, bu. Bunu wood ve Cursed Oil Bucket'la yapıyoruz. Cursed Oil Bucket'ı nasıl yapıyoruz? Buraya kova koyuyoruz. Buraya Cursed Oil koyuyoruz. Cursed Oil'ı nasıl yapıyoruz? Coke Oven ve Coal ile yapıyoruz. Yani bu çok ama çok ama çok büyük bir iş. Peki bu hangi mod? Immersive Engineering. Bu yüzden Immersive Engineering moduna yavaş yavaş girmemiz lazım ki ben bunu fark ettim. Şimdi bize ne lazım? Blessed Brick lazım. Ee, Blessed Brick nasıl yapılmış? Böyle görüyorsunuz. Bize Blessed Brick lazım. Bir de e, ben hatta şöyle Blessed yazayım buraya. Ee, Blessed Brick lazım. Bir de şu Hammer lazım diye hatırlıyorum. Ee, bize onun için Blaze Powder, Nether Brick ve Brick lazım. Şimdi bizde bunlar yok. Yani bakın Nether Brick yok. Blaze olabilir. Yok ama Spawner var, onu hallederiz. Ee, bir de neydi? Clay ile olan, onu da hallederiz. Şimdi gençler, ben peki bu sorunu nasıl gidereceğim? Evet, hiç aslında kurcalamamıza gereken bir şey değil bu. Nether'a gideceğim yani. Şu anda yapabileceğimiz en kolay iş bu çünkü. Hızlıca gidelim gidelim gidelim. Hızlıca bir vein miner atacağım, döneceğim zaten. Nether'da çok kalmayı planlamıyorum. Hayır. Ya. Bu arada ben bizim direkt şatoya spawn olduğumuzu unuttum. Ben direkt şatoyu kıracağım büyük ihtimalle. That. Atma. Şatoya vein miner atalım işte ya. Ama dur, yok öyle olmaz. Çünkü onu uncraft etmemiz lazım ya. X P harcamayalım. Hop, yine gidiyorduk. Yine gidiyorduk be alamete. Tamam. Aman ya. Yaptığım bir oyun var da gençler. Orada spawn yazıp gidiyoruz. Ben de burada spawn yazısım geldi bir anlığına. Ee, girelim hızlıca. Gençler aşırı motiveyim. Bu bölüm var ya, yani saatlerce çekebilir idim. Yani zamanım olsaydı. Bu arada ben niye burada kaldım? Bir dakika. Bura benim evim değil. Beni gerçek evime ha şöyle gönderin. Şunu aç, bunu at. Kolumuz yok deme bana. Sakın öyle bir şey deme. Aferin sana. Hop bom bom, at bunu. Şuraya aç, at bunları. At diamondları, diamondları. Bunları hızlıca yapalım. Zaten Blast Brick'in gençler E M C'si o kadar da fazla bir şey değil. O yüzden bunu hızlıca yaparız. Ha, brick. Brick yapalım. Clay, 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 clay. Su. Clay, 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 clay. Bam. X P'miz var gençler. Ben size A F K bırakacağım demiştim aslında ama o bölümleri dediğim gibi paylaşamadığım için. Clay. A F K bırakıp bu X P'leri topladım.
Ha bir de gençler şey demişsiniz. Lu-, e, onu, onu bu, bu bölüm yapmam ama göstereyim ya da. Aa gençler aynen. Düşündüğüm gibi o bu sürümde yok gençler. Ee, ama oynayanlar için yine de bir bilgi olsun diye söyleyeyim. Loot Bag Opener diye bir item var gençler. Loot Bag Opener e, loot bag'lerinizi açıyor. Yani bu. Ve çıkan itemler dolaylı yoldan şey demişsiniz yani bana. O açsın loot bag'leri birikenleri mob farm'dakileri. Sonra onlar buraya gelsin demişsiniz. Ve mükemmel de bir fikir. Ve bunu siz bulduğunuz için de gerçekten tebrik ediyorum. Ama bu sürümde yok gençler o özellik. Bu yüzden bunu yapamayacağız. Kusura bakmayın. Şimdi bunları alalım buradan. Bol bol yaptık. Ee, bizim moving wand'leri alalım. Hangisi bilmiyorum. Bakmamız lazım. Bu mu? Bu değil. Bu, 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 bunu al. O çok tehlikeli şu an. Bunu koy. Bu Creeper, bir dakika, bizim Blaze nerede? Ay ben Blaze'i geri bıraktım değil mi? Zaten bunun farmını yapamayacağım diye. O zaman gençler yine Nether'a. Gidiyoruz bir elamete. Şuna bana. Dikkatlice yürüyeceğim. Yoksa sorun oluyor. Tamam, şurada Blaze'i gördüm bu arada direkt. Koş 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 koş. O magma. Ne haber? Şurada Blazer değil mi? Aman. Şaka ya bu. Ha, bu şaka olmalı. Waypoint. Twilight Forest değil. All. Dead. Gel buraya. Gidiyoruz bir yere. Sen bir gider misin abicim? Benim işim seninle Blaze. Ver af bana Blaze Rod'u. Aferin. Böyle adam olacaksınız. Hepinizi doğrarım. Şunu da, bilmiyorum, şunu da öldürelim. Çok canım çekti. Çok canım çekti. Gel bak buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop hop. Ölmedi. Pislik. O Blaze Rod bana gelmeyecek olsa bile seni öldüreceğim. Ee, J. E hızlı. Ev. Uf. Alev toplarını havada gördüm, ödüm koptu. Ya niye başka dünyadan buraya geldiğimiz zaman bizi burada başlatıyor? Ee, neyse şunu al, buraya at. Evet, mükemmel. At şunu ya. Hiç umurumda değilsin bot. Şunu şöyle yap. Conduit binder'lar kalsın. Ee, na, e, ram, conveyor. Buraya gel. Bunu yapacaktık. Bunun için bir dakika ya. Ha, şöyle miydi? Yok, buydu. Niye gözden şu şu? Bu. Ha. Bu böyle. Bu için böyle. Fluid tank diye bir şey de varmış.
Ama yani bu bottle'ları nasıl yapılıyor mesela bakalım. Ee, tamam. Ee, tekrar bir extractor'a dönelim. Tekrar bu, tekrar bu, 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 bu. Bu nasıl yapılıyormuş? Buna da bakalım. Bunu yapacağız. Ya bunu yapacağız gençler. Başka bir çarem yok. Bunu kullanalım çünkü diğeri çok zor. Ee, tamam bunu onu hallettik sayalım. Şimdi bize bunun için bu, dur bu değil. Bu, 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 bu. Bunun için ne lazımdı? Bir dakika. Coke oven yerine bunu fluid tank'ta yap. Creosote oil tank. Ben böyle bir şey hatırlıyorum. Lütfen olsun. Lütfen olsun. Yok ya, her türlü aramayı denedim. Yokmuş gençler, yokmuş. Ee, koş. Gel böyle. Buna gel. Sonra buna gel. Tamam, bunu yapacağız ya. Immersive Blast. Bu. Bunu artık yapabilir miyiz? Yok, çünkü şunu alacağız. Bunu al. Bom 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 bom. Tek craft'ta üç tane mükemmel. Şunu alalım. Bunları en kötü gençler tekrardan başka şeylere çeviririz. Bunu atalım, bize bol bol bir yap bundan sen. Sonra bize bir hammer lazım. Hammer. Bakın iki tane yapmışım ben, demiştim size. Ee, şimdi gençler furnace'ımızı nereye kuralım? Şuraya kuralım ya. Böyle buraya. Umarım yanlış bilmiyorumdur. Hop hop hop. Hayır, yanlış koyduk şunu. Şu olmayacak. Bunu kır. Bir iki. Bum bum. üçe üçlük bir küp yapacaksınız gençler. Yaptım. Bakın gördünüz mü? Ama kömür koyamıyoruz. Ay. Bir dakika. Oil. Nerede bizim istediğimiz oil? Gençler aradığımız oil nerede bizim? Creosote oil miydi? Buydu galiba. Ama emin olmak istiyorum ya. Extractor bulalım. Bu. Bu. Hop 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 hop. Hop. Ay, creosote'muş. Bu. Coke oven işte, bu değil mi? Coke oven. Bir dakika, Coke oven.
Yok gençler. on ikinci dakikaya gelmişiz gençler. Bu bölümde yine çok bir şey yapamasak da diyecektim ki demiyorum. Neden? Çünkü gençler bu kadar şeyi bence öğrenmemiz bile bir şey bakın. Ben bu seride hep bunu söyleyebilirim. Kim ne kadar zorlarsa söyleyebilirim ki. Bir şey yapmak değil, bir şey öğrenmemiz lazım. Şimdi bana yorumlarda şunu yazmanızı rica ediyorum sizden. Ben bunu yaparken siz bir şeyler anlıyor musunuz? Yoksa benim size bunları öğretebilmek için daha detaylı bir anlatım yapmam gerekiyor mu? Bana bunu yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.